bin dokuz yüz yirmi iki yılında Mısır'ın Lüksor kentinde bir arkeolojik keşif tarihi değiştirdi. Howard Carter adlı İngiliz arkeolog, Firavun Tutankamon'un mezarını buldu. Bu keşif, Antik Mısır'ın en ihtişamlı ve gizemli hazine koleksiyonlarından birini ortaya çıkardı. Tutankamon on dördüncü yüzyılda hüküm sürmüş genç bir firavundu ve sadece on dokuz yaşında hayatını kaybetmişti. Mezarının neredeyse hiç talan edilmemiş olması, içindeki hazinelerin mükemmel bir şekilde korunmasını sağladı. Altın bir yüz maskesi, mücevherler, heykeller ve mobilyalar gibi eşyalar, Firavun'un ölümünden sonra ahirette kullanması için gömülmüştü. Mezarda bulunanlar arasında en dikkat çekici olanı, Firavun'un yüzünü kaplayan altın maskeydi. Bu maske sanat ve zanaatkarlık açısından eşsiz bir eser olarak kabul ediliyor. Ayrıca mezarın duvarlarındaki hiyeroglifler ve resimler, Antik Mısır inançlarını ve ölüm kültürü hakkında değerli bilgiler sunuyordu. Tutankamon'un mezarı, modern arkeolojinin en büyük başarılarından biri olarak anılıyor. Bugün bu hazineler, dünyanın en ünlü müzelerinden biri olan Kahire Ulusal Müzesi'nde sergileniyor ve her yıl milyonlarca insan tarafından ziyaret ediliyor. Daha fazlası için beğen, takip et ve abone ol.